Diyebiliriz onu kullanırken ee, yüzde
Üroloji uzmanı Doktor Cem Şah, prostat kanserinin genellikle elli yaşından sonra başladığını, altmış yaş ve üzerinde ise en yüksek seviyeye ulaştığını belirtti. Yaşın ilerlemesiyle birlikte kanser riskinin arttığını vurgulayan Doktor Şah, sağlıklı yaşam alışkanlıklarının önemine dikkat çekti.
Genelde elli yaşından sonra başlayan, altmış yaşından sonra en yüksek seviyeye ulaşan bir kanser türüdür. Yaş arttıkça prostat kanseri riski artar.
Çok yağlı yiyecekler ve fazla süt ürünlerinin prostat kanseri riskini artırdığına dikkat çeken Doktor Şah, Akdeniz tipi beslenme ve formda kalmanın koruyucu olduğunu söyledi.
Çok yağlı yiyenlerde, daha kilolu olanlarda, çok fazla süt ürünü e, tüketip, süt ürünü tüketmeyin anlamına gelmiyor bu ama çok fazla süt içip kalsiyumunu yükseltenlerde e, prostat kanseri riski e, daha çok artıyor. Ama o yüzden bu, e, bu hastalara Akdeniz tipi beslenme, yani zeytinyağlılar, daha az yağlı yemekler, daha hafif yemekler e, öneriliyor.
kırk yaşından sonra risk değerlendirmesi için kandan P S A testi yapılabileceğini belirten uzman, gerektiğinde doktor önerisiyle M R çekilebileceğini ifade etti.
Kandan bakılan bir madde var. Total P S A diye bir madde. E, P S A bakılarak onun düzeyine göre riskiniz anlaşılabilir. Eğer o yüksekse doktorunuz size buna göre e, M R önerir.